Günaydın. Bugün kahvaltımda 1,5 haşlanmış yumurta, 4 dilim yağı ve tuzu azaltılmış hindi pastırması, arkada ağlayan bir Anatolia, <laughs> bir muz ve biraz çilek var. Çileklerim organik, hatta araştırdığım bir listede muhakkak organik alınması gereken ilk besin çilek olduğunu okumuştum. Biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Gene de bol suyla yıkadım. Muzumu Anatolia ile paylaşacağım. Geri kalanı bana ait. Bugünkü kahvaltım bu şekilde. Vallahi öğle yemeğinde kocaman bir tabak, şöyle kocaman bir tabak salata. Mor marul ya da kırmızı marul mu? Havuç ve pancar mı? Yok, turptan yaptım. Zeytinyağı, limon ve tuz var içinde. Bir de dün gene aldığımız tavuğun bir tane budu ve şurası gördüğünüz göğsünün arkasındaki ne derler? Kaburgalar mı? Orasının eti. Ben çok severim o kemikleri bükmeyi. <laughs> Anatolia çıldırıyor bu çocuk bugün yedi beni. Onları ısıttım. Bunu yiyeceğim şimdi bu şekilde. Saat öğlen 3'e geliyor. Biraz geç bir öğle yemeği oldu ama bakalım bugün 5-10 çalışıyorum. <laughs> Kızım geliyor, ne bağırıyorsun? Bugün 5-10 çalışıyorum. Akşam yemeği kaçta yiyeceğim bilmiyorum. Herhalde 6 civarı yerim. <laughs> Şimdi bunları yiyeceğim. Derisi var bu arada. Derilerini ayıklayacağım. Ballar günaydın. Dün akşam ne yediğimi size çekemedim çünkü restorandaydım ve müthiş ötesi kalabalıktı. Biraz kavun yedim, biraz karides yedim, birkaç parça da sushi yedim dün akşam ve akşamı o şekilde kapattım bir dünya su içerek. Sabah tartıldım ve eksi 12 kilodayım sonunda. Eksi 12'yi gördüm. Biliyorsunuz diyetimde çok disiplinli davranmıyordum özellikle son bir aydır. O yüzden verdiğim eksi 10 kilonun üzerine işte bazen eksi 11'e düşüyordum. Sonra birkaç gün dikkat etmeyince tekrar 1-2 kilo alıyordum falan. Biliyorsunuz 1 kiloyu vermek bir haftanızı alır, almak bir günü. O yüzden böyle sürekli oynuyordum o kiloyla. Ama bu son geçtiğimiz hafta diyetlerime bayağı dikkat edince hem o aldığım 1-2 kiloyu verdim. Onun üstüne 1 kilo daha verdim ve toplam eksi 12 kilo ile karşınızdayım. Bundan sonra haftalık olarak gene devam edeceğim inşallah tartılara. Ve ümit ediyorum eksileri görmeye devam edeceğiz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün ne yazık ki vlog gelemeyecek çünkü Anatolia beni dün bayağı bir yordu. Şu an bana bakıyor böyle gözlerle benim hakkımda mı konuşuyorsun diye. Dün çok bir şey çekme fırsatım olmadı açıkçası. O yüzden bugün sadece bugün ne yedim gelecek. İşte aynen şu an yaptığını yaptı tüm gün boyunca. Her neyse uzatmıyorum, gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.